Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı anı itibariyle bitti ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar geldi. Okullar ile alakalı gerçekten çok kritik bir toplantı oldu diyebiliriz. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin ayrıntılara hep beraber bakalım. Arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından yazılı açıklama yaptı. Ve bu yaptığı açıklamaların en önemlilerinden biri ise vakaların %50'sinden fazlasının 30 yaş altının olmasıydı. Mevcut durumda ülkemizde 18 yaş üzeri tüm vatandaşlarımız için aşı tanımlanmış ve yüksek aşılanma oranlarına yaklaşılmıştır. Bu durum vaka sayılarında yaş ortalamasını düşürmüş durumdadır dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ve gençlerimiz hastalığı daha çok yakalansa da daha az hastaneye yatışa ihtiyaç duymakta. Ancak gençlerimiz hastalığın ailelere ve büyüklere taşınması rol oynamakta. Bu da son bir ay içerisinde üzen haber sayısında vatandaşlarımız içinden en büyük oranı 70 yaş üzeri vatandaşlarımızdır dedi. Ve kritik bir yük dedi. Vaka sayılarında günlük 28.000 30.000 bandında seyrediyor olması zor ve günlük olarak zaman dilimi için yaklaşık aktif 300.000 vakaya karşılık gelmekte. Bu durumun kritik bir yük olduğunun farkında olmak zorundayız. Mevcut aktif vakaların genç olması sağlık sistemini zorlamıyor olsa da halen yüksek sayıda enfekte olmuş kişinin bulunması kabul edilebilir değildir dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında bunu ne anlama geliyor? Vaka sayısı 30.000'i geçti. 30.400. Bu da vaka sayısının artık bu saatten sonra pek de düşmeyeceğini gösteriyor. Ancak aşılama ile beraber düşer ama baktığımızda bağışıklığa hala ulaşılmış değiliz ve bağışıklığa ulaşmamız için hala bir yol kat etmemiz gerekiyor. O nedenle vaka sayısında hemen düşmeyeceğini görüyoruz. Bu da vaka sayısının artacağını gösteriyor. Bakın uzmanların söylediği tek tek çıkıyor. Profesör doktorların söyledikleri çıkmaya başlıyor. Vaka sayısı düz sayıda giderse, yani hep 28.000 bandında giderse bu yeni dalgalara yol açacak diyordu ve kritik eşik olan 30.000'i geçtik. Yani kritik eşik 20.000'di. Aksine bunun 10.000 üzerine çıktık. 30.000'i geçtik. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Önümüzdeki dönemde vaka sayılarının azalacağı pek de düşünülmüyor diyebiliriz. Yani artacağı düşünülüyor. Bu da tabii ki okulları etkileyecektir. O nedenle okulların uzaktan eğitime geçip geçmeyeceği daha da yaklaştık diyebiliriz uzaktan eğitime geçiş için ama dediğimiz gibi vaka sayısı bu şekilde giderse uzaktan eğitime geçmek kaçınılmaz olacaktır gibi gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.